Bitcoin yarılanmasına bir ay kala tekrar durum değerlendirmesi yapalım. Şimdi Mart 2024'teyiz. Mart'ın kapanmasına, yani Mart ayının bitmesine 7 gün var. Bitcoin yarılanmasına da yaklaşık 29-30 gün var. 19 Nisan'la 21 Nisan arasında tahminler var Bitcoin yarılanması ile ilgili. Dolayısıyla da daha önceki halvinglere bakmıştık. Yani yarılanmalara bakmıştık. Şu anki yarılanmalardan da neler bekleyebileceğimizi daha önceki videolarda 6 ay kala ve 3 ay kala bakmıştık. Şimdi de 1 ay var. Tekrar durumun değerlendirmesini yapacağız. Öncelikle daha önceki yarılanmalara hiç benzemeyen bir durumla karşı karşıyayız. Neden böyle söylüyorum? Bitcoin tarihinde ilk defa 7. ayı da artıyla kapatmak üzere. Yani son 7 günde çok büyük bir facia olmazsa ilk defa 7. ay arka arkaya artmış olacak. Şimdi bunu bir kritize etmemiz lazım öncelikle. Yani artış yapıyor dedik de mesela 2 tane ay çok az artmış değil mi? Baktığınız zaman. Şuraya 42'den 42.500'e çıkmış yani bir aylık bir ay içerisinde. Şurada da baktığımızda 25.000'den 26.700 civarlarına çıkmış. Dolayısıyla da hani artıyor diyoruz ama bu artışın miktarı belki göz ardı edilebilecek seviyededir daha öncekilere baktığımızda. Ve başka bir şeyle karşı karşıyayızdır. Yani neden bahsediyorum? Önemli olan burada katlara bakmak olabilir mesela. Değil mi? Şurada baktığımızda 25.000'den 65.000'e gelmiş. 3 kat bile değil. 2 nokta küsür, 2.2 kat diyebiliriz. Şuradaki 6 aya baktığımız zaman 10.000'den en yukarı geldiği yer 61.000. Yani 6 katından fazlaya gelmiş. Dolayısıyla burada 6 kat artarken 6 ay arka arkaya artışla ve burada da baktığın zaman göz ardı edilebilecek bir şey yok değil mi? Her ay baktığın zaman 10.000, 13.000, %30 artmış. Yani öyle %1 arttı, 2 arttı aylar yok takvim ayı içerisinde. Yani 6 ay arka arkaya çok agresif artmış. Buradaysa yani bir tane çok agresif varken diğerleri, yani iki tane çok agresif var. Diğerleri iki tane normal var. İki tane göz ardı edilebilir artış var. Tamam. Dolayısıyla da hani bunu da katarsak, şuraya da kattığımızı varsayalım. 7. ayı bile katsak işin içerisine 73-74 bin dolar, 26 bin lira. Yani 3 katına çıkmış daha. Dolayısıyla da evet 6. ay 7. ayda yeşil yakması farklı bir düzleme girdiğimizin göstergesidir. Yarılanmadan önce de arka arkaya 6 ay yükseliş yaşaması da çok büyük bir sürpriz. Tüm bunlar sadece ETF'in getirdiği bence. Yani ETF çıkmamış olsa, ben kişisel şeyimi söyleyeyim ben. Şuralardan şuradan büyük ihtimalle 40 bin civarlarından tekrar sekip 14 binlere gelecekti. 40 binlerde ETF çıktığı için buraya geldik. Düzlem ETF sayesinde değişti.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde hesabı, borsalarda hesabı olan insanlar artık hisse senedi alabilir gibi Bitcoin alabiliyorlar. Bitcoin endeksli kağıtlar var. Onları alabiliyorlar. Bu neden önemli? Dünya ekonomisinin üçte biri Amerika Birleşik Devletleri ve çok büyük paranın çok büyük bir kısmı halkın elinde, insanların elinde. Bu insanların da çok büyük bir kısmı hisse senedinin yatırımcısı, borsa yatırımcısı Amerika Birleşik Devletleri'nde. Dolayısıyla da çok büyük bir paradan bahsediyoruz. Bu çok büyük paranın Bitcoin'e gelmiş olması bence şu ikinci döngüyü kırıp, yani şurada tekrar kaça düşmüştük? 14.500'e düşmüştük değil mi? Burada 14.000 civarına düşmüştük. Şurada gözükmüyor. Tekrar şuradan kırıp 14.000'e düşmesini engelledi. Yani şu paterni değiştirdi. Şu düzlemi değiştirdi. Daha önce baktığımızda Bitcoin 20.000 dolar, bir önceki 20.000 dolar en yüksekken 13.000 dolara kadar gelip tekrar 3.000 dolara düşmüştü. Buradan gidip all time high'a yürümüştü. Şurası da bir önceki yarılanma zamanı zannedersem, değil mi? Bakayım. Mart, Nisan, Mayıs. Şurası mıydı? Mayıs 2020 miydi? Bir daha bakalım. Yarılanma ne zamandı? Evet, Mayıs 2020 idi. Evet. Şimdi Mayıs 2020'deki bir önceki yarılanmada 12.000 civarındaydı. Gerçi yine artmış. Yani 4000'den 12.000'e artmış. Yarılanma zamanı 12.000'deymiş. İkinci dipte değilmiş. İkinci dibi görüp yarılanmada ortaya gelmiş. Sonra da 1, 2, 3, 4, 5, 5 daha 10 ay sonra tüm zamanların en yüksek seviyesine çıkmış. Şimdi burada cephane tükendi. Yarılanmadan önce artış yaşandı. Artık daha yarılanmadan sonra da büyük artış yaşamayacak diyenler olabilir. Bundan sonrası artık kişisel yoruma girecek. Yani neye bakacağınızı söyleyeceğim. Burada tabii insan kimin ne dediğine ne bakmanız lazım. Kimin olduğunu söylemesi lazım. Ben akademik olarak yaklaşık 60 tane tahminleme algoritmasını Boğaziçi Üniversitesi'nde akademik olarak inceledim. 60 tane tahminleme algoritması farklı konularda. Bu hava tahminlerinden tutun hayvan davranışlarına kadar, borsa tahminlerine kadar ve alarm verilmesine kadar bir sürü tahminleme modelini inceledim farklı yerlerde. Onun dışında tabii data mining geçmişim de var. Biliyorum ne olduğunu. Association, Classification, Regression gibi konular üzerine uzmanlıklarım var. Bunları kullanarak söyleyeceğim şeylerin birincisi tabii ki şu anda geçmişte hiçbir şekilde karşılaşmadığımız bir durumla karşılaşıyoruz. ETF dediğim gibi çıktı. İkincisi Rusya'da savaş var. Rusya'daki insanlar baktığınız zaman 140 milyonun en az 8-10 milyonu Şöyle diyelim, 2-3 milyonu çok zengindir. Bir 5-6 milyonu da 200 bin dolar üzerinde parası olan insanlardır. Bu insanlar da Bitcoin alabilir. Arjantin'de Bitcoin alınabilir. Lübnan'da alınabilir. Venezuela'da alınabilir. Bu büyük ekonomik sıkıntı olan ve belirsizlik olan ülkelerde hala daha Bitcoin adaptasyonu yok. İkinci konumuz o yani Bitcoin'e insanların gelmesi, fiyatın artmasından. Üçüncü konumuz yeni gelen insanların çarpılması. Böyle bir şey de var. Mesela şu düşüş bence ETF'e giren insanları korkutup sattırtmak için yapılanlar. Çünkü yeni bir kitle girdiği için hani bunu şeyle düşünebilirsiniz. Hani nasıl okula yeni kaydolan çocukları tokatlamaya çalışan uyanıklar olur ya, yalan söyleyenler veya yeni bir şeyle gelenlerin peşinde dolanan çakallar olur. Aynı onun gibi bu insanları sattırtmaya çalışıyorlar. Yani buradan sattırıp insanları korkutup sattırıp bir yerden alttan almaya çalışıyorlar. ETF üzerinden alanları. Şu düşüşü ben öyle yorumluyorum. Şimdi ETF alımları devam edecek mi? Amerika Birleşik Devletleri'ndeki insanlar almaya devam edecek mi? Bir. Eski kitle almaya devam edebilecek mi? Şu anda düzenli alan kitle alacak mı? Bu iki. Yeni giren insanlar ne olacak? Üç tane konuyla karşı karşıyayız. Şimdi bu üç konunun da fiyata yansıttığını düşünürsek daha öncesinde. Yani şunların fiyata, bunların hepsi neticede fiyata bir etkisi olduğu için fiyata bakarak bu yorumu da yapabilirsiniz. Bu yorumu yaparak sonra fiyata da bakabilirsiniz. İki tane farklı konu var burada. Şimdi buna baktığımız zaman çıkış noktasının ne olacağını ayrı bir video ile anlatayım ben. Yani mantıken yarılanmadan sonra birkaç ay düz gidip sonrasında 5-6 ay yüksek gitmemiz beklenir. Mantıken böyledir. Yani eski paternin devam etmesini bekleriz. Yani şu ETF girişinin etkisi daha tam yansımadı benim şahsi görüşüm. Şunlar zaten kararsızlar. Girenler çıkanlar bu ETF içerisinde. Eğer ki eski düzenli alanlar almaya devam ederse ki bence olacaklar. Yeni gelenlere de çok ihtiyaç olmadan bir all time high'a gideceğiz. Ama yeni gelenler de gelirse bayağı bir hype yapıp yeni bir all time high'a gideceğimizi ben şahsen düşünüyorum. Dolayısıyla da ne zaman çıkış yapacağımı da farklı bir videoyla anlatayım. Yani bu 6 ay 7 ay goy goyuna bakacaktık değil mi? Evet, bir önceki 6 ay arka arka 60'ta %60 artmış. Şurada da aylara göre Bitcoin değişimleri var arkadaşlar. Güzel bir çalışma. Bu aylık artış veya azalışı. Kırmızılar azalış, yeşiller artışı gösteriyor. Daha önce şurada mesela 6 aylık artışa baktığımız zaman %14'ün dışındakilerin hepsi %30'a yakın. %30 diyebiliriz yani. Sadece bir ay %14 yapmışken diğerlerinin hepsine bakın %30 yapmış. Tamam.
Dolayısıyla da burada 7. ayda da artıda olmuş olmamıza rağmen çok düşük artışlar var. %3 artış var. %18, 10 görüyor musunuz bunlar? Tamam, artıda kapatmış ama şunlara kıyasla çok az yani. 40'lara. Dolayısıyla görmezden gelinebilecek bir seviyedir denebilir. Yani büyü devam edip şöyle gidebilir. Yani düşmesi gerekirken bu kadar artmış manası çıkar. Yani şurada mesela %5 düşeceğine %3 artmış. Şurada %10 düşeceğine %30 artmış. Dolayısıyla bir düşüş döngüsü yaşamamış. Düşüş paterni yaşamamış. Yaşaması gerekeni. Şimdi buradan daha güç alıp daha da yukarı mı atacak kendini? Sorunumuz bu. Yani şu anda mesela 40, 20 binlerde olmamız gerekirken 60 binlerdeyiz. Çok şükür. Bir sonrakinde ne olacak? Bundan aldığı güçle çok daha yukarı mı gidecek? Yoksa bu rehavette daha az mı yukarı gidecek? Bunun kritiğini bir sonraki videoda yapalım inşallah.